Merhaba arkadaşlar, bugün tavayla araba patlatacağım. Gördüğünüz gibi şu dumanları ben yaptım. Hiçbir sıkıntı yoktu. Şimdi patlatacağım. Kendim de öleceğim zaten de. Ama patladı. Gördüğünüz gibi yaktık arabayı. Hem de tavayla patladı patlayacak.
Ama kardeşim sen niye Roblox oynuyorsun? Hatırlıyor abi, ateşli arabada gittiydik. Yaksana.
Tamam.
Biliyor biliyor.
Gene ateşli araba yaptık arkadaşlar. Şimdi hepsi uçak yapacağız. Önce sıkı yani. Burada da ben de ateşli arabayla drift atayım bari. Allah Allah.
Atılabiliyor ha, frenle atabilirsin. Öyle atılmıyor, frenle at.
Tamam.
Yani şu sebepler frenle.
Gördüğünüz gibi de yani sonra sonra
Ya da ayarlar.
az ya biraz böyle güzel olmadı. Oğlum arabayı tavayla yaptım lan Hamza. Biliyor musun?
Kırmızı geldi.
Hı.
Kırmızı bölgesi mi?
Tavayla. Ya o şey yukarıdan füze düşüyor öyle olduğu zaman. Gördün değil mi füzeleri?
Evet.
Allah. Oğlum, biri birkaç kurşun sıksa var ya intihar ne olur bak.
Büyük kutu.
<laughs> Allah Allah. Hiç sıkıntı yok ama bir yere çarparsam da giderim. O yüzden sürücülüğümü göstereceğim. Süreceğim ki büyük ihtimalle işte.
Hadi sıkıyorsa V C L'si sıkıyor.
Bak arkadaşlar, inanmıyorsanız göstereyim tavayla nasıl olur. Bakın tavayla bunu şey yapacağım.
Eminim biliyorum.
Duman çıkartacağım. Ateş yapacağım. Bakın şimdi olmuyormuş gibi değil mi? Bakın gördünüz mü? Bunu da hatta şey yapayım iyice kimse bilemez. Bir de patlıyormuş. Tamam, çıktı ateş yeter. Hatta şimdi bunun benzini bit. Bunları da patlatayım mı şimdi?
Bir kimse sıktı mı patlarlar.
Emin misin? İddia giriyor mu? Bak sıkıyor. Uzaktan sıkayım. Şuna
Arkalarından motorlarına sık patlarlar.
Tamam lan hadi.
Ama motoruna sıkmadın ki patlamıyor.
Ne oldu? Oha! He lan bak şu tam şu benzin deposuymuş herhalde. Şu motor tam şuraya sıktım patlıyor. Yok lan patlamadı Hamza.
Oğlum çünkü kırmızı noktaya sıktın.
Binilebiliyor mu buna? Bakayım bak.
Şimdi
İş.
Ha.
Şimdi Ses geliyor mu? Bunu da A K M'yle patlatayım bari. Bu da patladı, tamam. İki arabayı da patlattık. Öyle bir şarjörü dolduralım. Onun iki. Kardeş gebereceğim gibi de bakalım. Kardeş biri bomba atıyor. Ve adamlar bizi izliyormuş, gebertti adam. Neyse bu, burayı keserim be. Videomuz bitti.
Video muydu?
Ha bilmiyor musun Hamza? Videoydu. Neyse bari takımımızın M V P'si olduk. Eğlenceli oldu bence. İki arabayı da tavayla patlattık. Şimdi son darbeyi tavayla vurmak istemedim. Sonra o intihar timi olacağız. Ama başarımlar alayım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, sonra görüşürüz.
Bunu beğenirseniz abimle Roblox atarız.
Bu... Ay, Roblox. Müzik de geliyor ya P U B G'de. Bu defa farklı bir müzik geldi. Neyse. Bıdı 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 bıdı. He, videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben de P U B G alayım. Bu müzik ne lan?